Kaçırılan oyuncu ve Kod on üç dosyası. Bugün anlatacağım hikaye Brawl Stars oynarken ortadan kaybolan bir oyuncu hakkında. Ama bu kayboluş sıradan değildi. Psikopat Kod on üç ve yaptığı şeyler sizi şok edecek.
Emily on beş yaşında bir Brawl Stars oyuncusuydu. Rekabetçi maçları sever, her gün saatlerce oynardı. Ama bir gece, normal başlayan bir oyun, onun için bir kabusa dönüştü. O gece Emily, normal bir hesapla eşleştiğini sandı. Karşısındaki oyuncunun ismi Kod on üçtü. Ama bir tuhaflık vardı.
Arkadaşlar hikayenin başında her şey aslında çok normal. Gördüğünüz gibi Emily adında bir çocuk var. on beş yaşında bir çocuk ve Kod on üç adında birisi var. Kod on üçü şu anda tanımadık ama birazdan çok iyi tanıyacağız. Şu anlık hiçbir şey yok bunların hakkında. Tek bildiğimiz şey Emily masum bir çocuk ve normal bir oyuncuyla oynadığını sanıyor arkadaşlar. Ama karşısındaki Kod on üç denen kişi hiç normal birisi değil ve çok garip olaylara yol açıyor. Kod on üç psikopatın teki arkadaşlar.
Bu oyuncunun profiline girilemiyordu. Herhangi bir kulüp, arkadaş listesi veya geçmiş maçları yoktu. Sadece bir karakteri vardı. Piper. Ama Piper'ın yüzü normalden farklıydı. Simsiyah gözleri ve solgun bir teni vardı.
Anlatıldığı gibi işin garip kısmı arkadaşlar, Kod on üçün zaten böyle bir sürü garip şeyleri var, bir sürü psikopat şeyleri var ama burada başlıyor. Maç geçmişinden Kod on üçün profiline girmeye çalıştığınızda hiçbir şekilde giremiyorsunuz. Böyle tıklıyorsunuz, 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 hiçbir şekilde giriş yapamıyorsunuz. Sadece burada bir tane Piper fotoğrafı gözüküyor. Ayrıca Kod on üçün hiçbir karakteri yok, sadece bir tane karakteri var, o da Piper arkadaşlar, ama o da normal bir Piper değil tabii ki. Bakın normal Piper'ı böyle görürseniz, bu normal Piper dersek eğer Kod on üçün Piper'ı çok daha farklı. Bu şekilde bir Piper. Bunların ikisinin arasındaki farkı zaten çok net görüyorsunuz arkadaşlar. Birbirinden inanılmaz farklılar. Bakın şöyle baktığımızda zaten bütün farklılıkları görüyorsunuz arkadaşlar. İnanılmaz korkunç bir elbisesi var. Böyle elleri falan gri. Buradaki ekranda gördüğünüz bu Piper oyunda hiçbir şekilde yok. Kod on üç özel sadece.
Ve en korkuncu, Piper'ın gözlerinde Emily'nin yansıması belirdi. Ama yansımada Emily'nin arkasında biri daha vardı.
Bakın şimdi bunu yan tarafa alıyorum arkadaşlar ve yansıma burada. Gördüğünüz gibi bu farklı bir oyundan alıntılı bir görsel. Yani bu gerçek bir görsel değil. Yansımanın tabii ki nasıl olduğunu bilmiyoruz ama temsili bir görsel bu. Aynı bu fotoğraftaki gibi bir yansıma beliriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki gözün içinde arkadaşlar iki tane çocuk var. Bunlardan birisinin Emily olduğunu varsayarsak ikincisinin kim olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar ve bu şekilde korkunç bir olay oluyor. Yani düşünün arkadaşlar, bir bakıyorsunuz Piper'ın gözünde sizin fotoğrafınız beliriyor, sizin yansımanız beliriyor ve arkanızda birisi var ama gerçekte arkanızda kimse yok. Zaten bu Piper yeterince korkunç değilmiş gibi bir de böyle bir şey olması, yansıma olması, bir de arkanızda biri olması inanılmaz yani. Son maçın kaydı.
Emily korkmasına rağmen maçı başlattı. Ama oyun başladığında haritanın tamamı bozuktu. Haritada karakterler bir an kayboluyor, sonra geri geliyordu. Ve haritanın tam ortasında büyük bir delik vardı. Maç devam ederken Kod on üçün karakteri hiç saldırmıyordu. Sadece Emily'nin karakterinin peşinden yürüyordu.
Şimdi arkadaşlar çok garip bir kısma geldik. Ekranda gördüğünüz gibi burada arkadaşlar bir tane çukur var. Burada böyle bir delik var. Bu delik gerçek ekran görüntüsü alınmış bir delik değil muhtemelen arkadaşlar. Bu delik yani birebir Emily'nin gördüğü deliğin aynısı değil ama benzer bir delik arkadaşlar. Haritanın ortasında bu şekilde arkadaşlar kocaman bir delik varmış ve arkadaşlar Emily'nin karakterinin bu olduğunu varsayalım. Bakın bu Emily olsun arkadaşlar. Emily'nin karakterini şöyle ortaya koyuyorum, tamam mı? Karakterler arkadaşlar sürekli kayboluyormuş. Yani mesela burada bakın arkadaşlar temsili olarak Nita var arkadaşlar ve Rosa var. Bunlar sürekli pat pat yok olup duruyor arkadaşlar. Pat pat yok oluyor bunlar. İşin korkunç kısmı arkadaşlar, Emily'yi buraya koydum. Daha sonra Kod on üçün karakteri beliriyor arkadaşlar bir anda ve Kod on üç geliyor. Ayrıca oyundaki bütün sesler arkadaşlar böyle korkunç bir şekilde uğultulu geliyor. Böyle hani boğuk boğuk sesler geliyor oyundan. Sürekli böyle korkunç sesler geliyor. Şimdi şöyle bir mevzu var arkadaşlar. Emily burada olduğunu varsayarsak Emily yürüyor arkadaşlar. Emily yürüdüğünde sürekli Kod on üç onu takip ediyor. Emily nereye? Kod on üç oraya arkadaşlar. Ayrıca en korkunç kısım Kod on üçün karakteri hiçbir şekilde Emily'ye saldırmıyor. Sadece takip ediyor arkadaşlar, yani sadece takip ediyor. Hiçbir şekilde saldırma yok.
Bir noktada Emily'nin ekranı titredi. Telefon kendi kendine kapandı ve açıldı. Ve oyun tekrar açıldığında Emily'nin karakteri haritada yoktu.
İşte geldik hikayenin en korkunç kısımlarından birisine arkadaşlar. Burada Emily oyunu oynamaya devam ediyor arkadaşlar. Emily oyundayken bu şekilde arkadaşlar telefonu açıp normal bir şekilde oyunu oynuyor. Daha sonra Emily'nin telefonu böyle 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 titremeye başlıyor arkadaşlar. Emily'nin telefonu hayvan gibi titriyor bildiğiniz. Daha sonra ne oluyor arkadaşlar? Bu şekilde pat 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 diye arkadaşlar telefonu sürekli açılıp kapanıp duruyor ve en sonunda tekrar kapanıyor arkadaşlar ve tekrar açıldığında Emily'nin karakteri bu şekilde yok olmuş oluyor. Bakın şu anda Emily'nin karakteri yok. Karakter bildiğiniz ortadan kayboluyor. Haritada hiç kimse yok arkadaşlar şu anda. Bütün herkes ortadan kayboldu. Herkes gitti. Son görüntü ve kayboluş.
Emily'nin ailesi, ertesi sabah odasını kontrol ettiğinde onun orada olmadığını fark etti. Ama en garip şey, odası tamamen boştu. Tüm eşyaları, kıyafetleri, yatağı, her şey gitmişti. Sanki Emily hiç var olmamıştı.
Şimdi bakın arkadaşlar, Emily'nin odasında olduğumuzu varsayalım. Bu oda Emily'nin odası olsun, tamam mı? Oda normalde çok dolu bir oda. Şu anda fotoğrafta bomboş duruyor ama normalde ha, yatakları var, masası var, bir sürü şeyi var. Ailesi arkadaşlar Emily'yi kontrol etmeye giriyor. Ailesi Emily'yi kontrol ettiğinde Emily'nin burada olmadığını görüyorlar. Bakın odada şu anda kimse yok, sadece ailesi var. Ve arkadaşlar odada kimsenin olmadığını görüyorlar. Daha sonra odadaki eşyalarının da gittiğini görüyor ailesi. Tabii ki ailesi dehşete düşüyor. Bizim kızımız nereye gitti? Bizim çocuğumuz nerede diyorlar arkadaşlar. Bu oda niye boş diyorlar yani, çok şaşırıyorlar.
Polis olay yerine geldiğinde Brawl Stars uygulaması hala açıktı ve ekranda kod on üçten gelen bir mesaj vardı. Şimdi on dörtü bekliyorum yazıyordu.
Bu kısım inanılmaz korkunç arkadaşlar. Polis bir şekilde olay yerine geliyor, tamam mı? Bundan haberi oluyor. Polis buraya geliyor. Sonra burada bir telefon var arkadaşlar. Emily'nin telefonu ve Emily'nin telefonunda hala Brawl Stars açık bir şekilde duruyor.
Ama işin korkunç kısmı burada on dördü bekliyorum yazıyor. Şimdi on dördü bekliyorum ne demek arkadaşlar? on dört ne demek sizlere açıklayayım. Biliyorsunuz bizim az önceki psikopat adamımızın ismi kod on üçtü. Yani arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş diye gidip on üç olmuş olabilir en sonunda. Ve burada da on dördü bekliyorum yazmasının sebebi kod on dört olacak olması olabilir arkadaşlar. Kod on dörtte Emilia olacak olabilir gerçekten. Ama bunlar tabii ki sadece teori arkadaşlar. Bu olaydan sonra da bazı oyuncular tesadüfen kod on üçün hesaplarına girdiğini ve onunla eşleştiğini hala söylüyor. Ve bunu söyleyen çoğu oyuncunun da ortadan kaybolduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Ve kod on üçün her kaybolan oyuncudan sonra kullanıcı adı değişiyormuş ama yine de arkadaşlar kod on üç hala var mıdır bilmiyorum ama kod on beş adında birisini görürseniz kesinlikle ondan uzak durun. Kaybolan oyuncu Buçi yirmi beş.
Buçi on altı yaşında sıradan bir oyuncuydu. Genelde tek başına oynar, rastgele insanlarla maç yapardı. Bir gece garip bir şey fark etti. Her maçta karşısına aynı kullanıcı adı çıkıyordu. Name.
Beklediğimiz gibi arkadaşlar Buçi yirmi beş çok normal birisi. Spike oynamayı sevdiğini biliyoruz arkadaşlar. Buçi bol bol Spike oynuyor. Bu bayağı bir Spike oynuyor yani. Spike sever arkadaşlar. Spike'a bayılıyor. Normal on altı yaşında bir çocuk ama işin korkunç kısmı Buçi bir süre sonra her maçta karşısına gelen bir oyuncuyu fark ediyor. O da bizim psikopat adam Name arkadaşlar. İsmi Name. Yani bildiğiniz Name arkadaşlar. Name de ne demek? İsim demek. Yani adam ismine isim yazmış arkadaşlar. Böyle bir deli. Hesabın hiçbir şekilde profilinde hiçbir şey yok. Bakın burada bir Supercell I D yok. Burada hiçbir şey yazmıyor. Burada hiçbir şey yazmıyor. Burada hiçbir şey yazmıyor. Burada hiçbir şey yazmıyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde bir bilgi yok adamda. Ama ne hikmetse arkadaşlar sürekli Buchi'nin yanında beliriyor. Yani Buchi'nin her maçında arkadaşlar Name de var. Yani bu ikisinin nasıl bir bağlantısı var bilmiyorum ama arkadaşlar Name nerede? Buchi orada. Buchi nerede? Name orada.
Bu hesap ne profilde görünüyordu, ne de istatistikleri vardı. Sanki Brawl Stars'ta bile kayıtlı değildi. Ama her maçta yanındaydı ve hep Buchi'yi koruyordu.
Şimdi arkadaşlar bakın burada Name için özel bir karakter koydum. Bu Name'in gerçek karakteri değil arkadaşlar. Bunu ben koydum çünkü Name'in en çok neyi sevdiği bilinmiyor şu anda. Buchi ve Name arkadaşlar sürekli aynı oyuna düşüyor. Yani Name sürekli Buchi'yi takip ediyor ama şöyle bir olay var. Oyun içinde olan çok garip bir olay var. Buchi nereye arkadaşlar? Name oraya. Yine az önceki hikayedeki gibi arkadaşlar bu şekilde Name Buchi'yi takip ediyor ve hep koruyor arkadaşlar. Name saldırabiliyor. Name etraftaki insanlara böyle pat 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 saldırabiliyor ama arkadaşlar Buchi'ye hiçbir şekilde saldırmıyor. Sürekli olarak Buchi'nin yanında hiçbir şekilde zarar vermiyor ve hep Buchi'yi koruyor. Davetiye son maç.
Birkaç maç sonra Buchi'ye bir oda daveti geldi. Oda kodu sıfır dokuz yüz on üç. Odaya girdiğinde sadece bir kişi vardı. Name. Buchi, Name'e mesaj atmaya karar verdi. Buchi sen kimsin yazdı. Name de büyük harflerle hatırlamalıydın yazarak cevap verdi.
Buchi'ye arkadaşlar özelden bir davet geliyor ve gördüğünüz gibi oda kodu sıfır doksan üç yazıyor. Sadece bu yazıyor ve başka hiçbir şey yazmıyor. Buçi de tabii ki meraklı olduğu için bu oda kodunu kabul ediyor arkadaşlar. Bu odaya katılıyor ve giriyor. Buçi odaya girdiğinde de şaşırmayacağız ki arkadaşlar. Odada tek bir kişi var. O da Name arkadaşlar. Yine Name ve Buçi denk gelmiş oluyor arkadaşlar ve yine beraber birlikte oluyorlar ve Buçi Name'e yazmaya karar veriyor. Yeni lobide Buçi ve Name'in attığı mesajların ekran görüntüsü de bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Buçi arkadaşlar sen kimsin yazıyor. Name de beni hatırlamalıydın olarak cevap veriyor. Yani Name gerçekten Buçi'nin eski bir dostu olabilir, bir tanıdığı olabilir bilmiyorum ama arkadaşlar bizim bildiğimiz sadece Name'in psikopat bir manyak olduğu.
Buçi korkudan tam çıkmak üzereyken oyun dondu ve kendi kendine bir maç başladı. Ancak haritada hiçbir şey yoktu. Sadece karanlık ve sis ve karşısında Name'in karakteri ona doğru yürüyordu.
İşte arkadaşlar olayın patladığı yere geldik. Burada gördüğünüz gibi bu şekilde korkunç bir haritaya geliyor Buçi bir anda. Buçi'nin oyuna girdiğinde gördüğü tek şey arkadaşlar etraftaki sisli atmosfer ve arkadaşlar tabii ki yine Name arkadaşlar. Name geliyor ve Buçi'ye doğru böyle yavaş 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 yürümeye başlıyor. Tabii kendi kendine bir maç başlaması da çok garip arkadaşlar. Yani Buçi hiçbir şekilde hazır vermiyor, hiçbir şey yapmıyor ama arkadaşlar garip bir şekilde kendi kendine bir maç başlıyor. Ve maç başladığında Buçi kendini Name'in karşısında Name ona yürürken buluyor. Çok ilginç yani.
Ama en korkuncu, Name'in profili aniden değişti ve Buçi'nin profil fotoğrafı ve kullanıcı adı oldu. Sanki onun yerine geçiyordu.
Artık olayların bittiği noktaya geldik arkadaşlar. Bunu Buçi'nin profili sanıyor olabilirsiniz ama hayır arkadaşlar, bu aslında Name'in profili. Name bildiğiniz Buçi'nin ismini, profil fotoğrafını, her şeyini alıyor. Ve arkadaşlar Name Buçi yirmi beşe yani bizim Buçi'ye dönüşüyor. Bunların hepsi aniden oluyor arkadaşlar ve Buçi ve Name adeta yer değiştiriyor arkadaşlar. Nasıl yer değiştiriyor? Hikayenin devamında ondan da bahsediyormuş.
Ekran aniden karardı ve oyun kapanıp tekrar açıldığında Buçi'nin hesabı tamamen sıfırlanmıştı. Tüm kupaları, karakterleri, arkadaş listesi, hiçbir şey yoktu. Ama en korkuncu, kullanıcı adı artık Name olmuştu ve her mesajı silinmişti. Name, Buçi'nin yerini almıştı. Ertesi gün arkadaşları Buçi'ye ulaşmaya çalıştı ama telefonu kapalıydı ve ailesi Buçi diye birisini tanımadığını söyledi.
Aynı az önceki Emir'in hikayesinde olduğu gibi arkadaşlar bu şekilde yine ekran kararıyor, kararıyor, kararıyor. Ondan sonra bir bakıyor Buçi, hesabı bu şekilde sıfır bir hesap arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıfır kupa, sıfır kupa, hiçbir şey yok arkadaşlar hesabında. Her şey gitmiş ve adeta Name Buçi'nin yerini almış. Name Buçi olmuş. Buçi de artık hiç kimse arkadaşlar. Buçi de artık hiçbir şey değil. Sadece bu ikisi yer değiştirmiş. Bu olaylardan sonra arkadaşları Buçi'ye ulaşmaya çalışıyor arkadaşlar ama Buçi'nin telefonunun kapalı olduğunu görüyor. En korkunç kısım da arkadaşlar ailesi Buçi diye birini tanımadığını söylüyor ve hala rastgele oyunlarda Name'in olduğunu söyleyenler de çok fazla var. Gerçekten inanılmaz korkunç, insanı etkileyen bir hikaye arkadaşlar. Buçi ve Name hala nerede, ne yapıyor bilmiyoruz ama arkadaşlar gerçekten içimizi korkutmaya yetiyor. O zaman arkadaşlar bu hikayelerden de bu kadar. Bugünlük bu hikayeleri anlattım. Daha fazla böyle hikaye için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü böyle videolara devam ediyorum arkadaşlar. Eğer sevdiyseniz, beğenirseniz mutlu olurum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.